Evet canlar selam. Bir dakikada bölünebilme kurallarıyla beraber sizlerle beraberiz. Şimdi bakalım kuralları inceleyelim tek tek. Bakalım en çok karşımıza çıkan şeyler hangileri ve nerede kullanacağız bunları. Geçtik, ilk başta temel bakış olarak bir bakalım hangi kurallar biz en çok karşımıza çıkıyor. 2, 3, 4, 5 ve 9 rakamlarının özellikle bölünebilme kuralları çok kez karşımıza çıkacak ve bizim çarpanlar katlar ünitesinde çokça işimize yarayacak şeyler. Bakalım şimdi 2'den başlayalım. Bir sayının 2 ile kalansız bölünebilmesi için ne olması lazım? Bir sayı eğer 2 ile kalansız bölünebiliyorsa o sayının birler basamağındaki rakam mutlaka çift bir rakamdır. Çift rakam derken neyi kastediyorum? 0, 2, 4, 6 ya da 8 rakamlarından birinin olması gerekiyor ki birler basamağında o sayının 2 ile kalansız bölünebilsin. Mesela bir örnek verelim. 1712 olsun. Sayımızın birler basamağında hangi rakam var? 2. 2 çift bir rakam olduğu için 2 ile kalansız bir şekilde bölünebilir. 3'e geçtik. Bir sayının 3 ile kalansız bölünebilmesi için ne olması gerekiyor? Eğer bir sayı 3 ile kalansız bölünebiliyorsa o sayının rakamları toplamının 3'ün katı olması lazım. Mesela hemen bir örnek verelim. 1512 diyelim buna da. Topladık rakamlarını kaç yaptı? 5, 1 daha 6, 1 daha 7, 2 daha 9. 9 3'ün katı olan bir sayı. O zaman demek ki bu sayı da 1512'de 3 ile kalansız bir şekilde bölünebilecek. 4'e geçtik. Bir sayının 4 ile kalansız bölünebilmesi için olması lazım. Eğer bir sayı 4 ile kalansız bölünebiliyorsa o sayının birler ve onlar basamağında oluşan sayıyla ya 0 0 olması lazım ya da 4'ün katı bir sayı olması lazım. Yani ne demek bu hocam? 1532 şeklinde örneğimizi verdik. Baktık soldan sağa doğru onlar ve birler basamağını aldık. Oluşan sayımız kaç? 32. 32 4'ün katı olan bir sayı mı? Evet, o zaman 1532 sayısı da 4 ile kalansız bölünebilen bir sayıdır diyeceğiz. Bir sayının 5 ile bölünebilmesi için kalansız bir şekilde olması lazım. Bunu zaten hepiniz hatırlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. En çok bu unutulmuyor. Geldik buna. Şimdi birler basamağında hangi rakamlar olması lazım bunun içinde? 0 ya da 5 rakamı olacak ki o sayı 5 ile kalansız bir şekilde bölünebilsin. Bir sayı eğer bölünebiliyorsa, yani bir böleni ise aynı zamanda o sayının bir çarpanıdır. Çarpan aynı zamanda bölen demek. Bunu unutmayın. Geldik buna da bir örnek verelim hemen. Sayımız ne olsun? 235. 235 sayısının birler basamağına baktık. Sayımız kaç? 5. O zaman demek ki 235 sayısı 5 ile kalansız bir şekilde bölünebilir diyoruz. 9'a geldi. 9 ile bölünebilme kuralı kalansız bir şekilde 3'ün mantığıyla aynı aslında. Sadece tek fark ne? Bu sefer sayının rakamları toplamının 3'ün değil kaçın katı olması lazım? 9'un katı olması gerekiyor. Hemen buna da bir örnek. Hatta yine aynı örneği verebiliriz. 1512. 1512 sayısının rakamları toplamı kaç yapmıştı? 9. 9 hem 3'ün katı hem de aynı zamanda neyin katı? 9'un katı. O zaman demek ki bu sayı hem 3'e kalansız bir şekilde bölünebiliyor hem de 9'a kalansız bir şekilde bölünebiliyor diyeceğiz. Şimdi sıra sizde.